Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlar, Başak Burcu'yla devam ediyoruz. Evet sevgili Başaklar, size de sağlıklı, huzurlu, musmutlu bir hafta dileyerek hemen aklınızdaki kişinin düşüncelerine, duygularına, eylem ve hareketlerine bakalım. Soralım bakalım bu hafta bu ilişki nereye gidiyor diyelim sevgili Başaklar. Başakların aklındaki kişinin düşüncelerine, duygularına, eylem ve hareketlerine, <clears throat> pardon çok özür diliyorum. Başakların aklındaki kişinin düşüncelerine, duygularına, eylem ve hareketlerine ve bu ilişki nereye gidiyor? Karşı tarafın düşünceleri, duyguları, eylem ve hareketleri. Sizin karşı tarafa düşünceleriniz, eylem ve hareketleriniz ve bu ilişki nereye gidiyor? Kılıç Kralı çok önemli bir karar almak ve bu kararla birlikte başlangıçlarla ilgili mücadeleler. Evet, büyük mücadeleler ya da hayatınızda hava grubundan biri varsa onunla ilgili tavsiyeler almak ya da devlet konularıyla ilgili gelişmeler yaşamak sevgili Başaklar. Evet, su üçlüsü. Sevgili Başaklar, bu hafta kutlamalar yapacağınız bir hafta olacak. Düğün, dernek, nişan, söz, kına gecesi ya da işte ailenizde mezun olacak kişiler ya da sosyalleşmek, arkadaşlarınızla, çevrenizdekilerle sosyalleşeceğiniz bir hafta olacak sevgili Başaklar. Evet sevgili Başaklar, aklınızdaki kişinin kupa asıyla ve ateş dörtlüsüyle düşüncelerinde aşka dair yeni bir başlangıç yapmak var karşı tarafın. Evet, var olan ilişkiniz büyümüş olabilir ve bununla ilgili evlilik teklifinde bulunabilir karşı taraf, düşüncelerinde böyle bir istek var. Evli olan arkadaşlarımız ise ilişkilerine yeni bir ahenk, yeni bir uyum getirebilir. Aşkları daha da büyüyebilir.
<clears throat> Evet, şöyle söylemek istiyorum. Karşı taraf evlilikle ilgili planlar ve projeler yapabilir. Bunun düşüncesinde olabilir. Hem teklif hem de bu teklifle birlikte kutlamalar var sevgili Başaklar aklınızdaki kişinin düşüncelerinde. Duygularına baktığımda duygularında, evet duygularında bir yoksunluk var. Duygularında tükenmişlik var. Duygularında bir bitiş var. Fakat bu tükeniş ve bitiş aslında yani kendi hissettiği duygular. Yani aslında her zaman bir şans olduğunu bildiği halde bile böyle bir yoksunluk, böyle bir tükenmişlik hissedebilir. Geçici bir durum olduğunu söyleyebilirim. Bir de burada toprak yedilisi gelmiş. Sabretmek ve beklemek. Yani bir şeyleri ekmiş, bir şeylerin sabrını bekliyor. Hani sabırla beklediği bir dönem içerisinde duygularında. Daha çok şöyle anlatmak istiyorum. Yani sizden sevgili Başaklar, sizin ona olan sevginizi bittiğini düşünmüş olabilir. Sizin ona olan duygularınızda azaldığını düşünmüş olabilir ve bununla ilgili de karşı taraf bir tükenmişlik, bir umutsuzluk, bir yoksunluk hissedebilir. Ama buna rağmen sabırla bir bekleyiş içerisinde, yani size o kadar çok güveniyor ki size olan güveninden dolayı sevgili Başaklar, bu bir kolektif açılımdır. Yani bireysel olarak almayalım. Kolektife sesleniyorum. Herkesin böyle olacak diye bir şey yok. Bazılarının artık Başakların karşı taraf duygularının tükenmişliğini hissetmiş olabilir ve bundan dolayı da bir yoksunluk içinde olabilir. Fakat sabırla bir bekleyiş içinde, çünkü sizden umudunu yitirmemiş sevgili Başaklar. Evet, eylemlerinize baktığımda karşı tarafın eylemlerinde kılıç ikilisi, bir belirsizlik yaşıyor karşı taraf. Fakat bu belirsizliğin arkasında bir de fırsat var. Evet, size bir fırsat vermek isteyebilir ya da sizden bir fırsat bekleyebilir. Ciddi ve somut bir şekilde size bir teklifle gelebilir. Sizden tekrar bir fırsat isteyebilir karşı taraf sevgili Başaklar. Sizin düşüncelerinize baktığımda siz değnek asıyla yeni başlangıçlar yapmak istiyorsunuz. Evet, şöyle söyleyeyim sevgili Başaklar, karşınıza yepyeni fikirler ve yeni fırsatlar geliyor ve bu fırsatlarla birlikte yepyeni bir başlangıç yapmak istiyorsunuz ve bunun için de hazırsınız ve aktifsiniz. Her an hayatınıza yeni bir başlangıç yapmak için harekete geçebilirsiniz ve bununla birlikte de zafere gidebilirsiniz. Çünkü savaş arabası var. Daha hareketli ve daha aktif bir şekilde yeni bir başlangıca doğru yol alıyorsunuz düşüncelerinizde. Evet, önemli bir başarı, öz disiplin, irade gücü, toplumda tanınma. Evet, artık önünüzdeki engellerin kalktığı ve önünüzdeki engellerin kalkmasıyla birlikte hızlıca hareket alma, yeni bir başlangıç yapma var düşüncelerinizde sevgili Başaklar.
Sevgili Başaklar, evet, burada tılsım üçlüsü ve ateş üçlüsü var. Bu tılsım üçlüsü somut bir şekilde ailenizden ya da çevrenizdeki dostlarınızdan destek alacağınızı gösterir ve bu destekle birlikte de çok güçleneceğinizi gösterir. Sağlam temeller üzerine kuracağınız planlara destek olacağını gösterir. Çünkü burada ateş üçlüsü var sevgili Başaklar. Ateş üçlüsü de geleceğe dair yapılacak olan planlar. Evet, duygularınızda planlar var fakat bu planlar çok destek alacağınız ve destekle büyüyeceğiniz, güçleneceğiniz bir duygu durumu sevgili Başaklar. Şunu da söylemek istiyorum ama hani eğer hayatınızda bir üçüncü kişi varsa buna dair duygularınız güçlenmiş olabilir ama ben pek böyle hissetmedim. Bir üçüncü kişiye karşı değil de bana şöyle geldi. İleriye dönük planlar yapılacak duygularınızda, duygularınızda büyüme olacak, duygularınızda refahlık olacak ve bundan dolayı da büyük destekler alacağınız, yani ailenizden olabilir, çevrenizden olabilir, sizi güçlendirecek, sizi motive edecek destekler alacaksınız sevgili Başaklar duygularınızda. Evet, eylem ve hareketlerinize baktığımda burada ay kartı var. Bir şeylerle yüzleşmek, birilerinin sizi kıskanması, birilerinin sizi sürekli böyle nasıl desem, o doğru kelime neydi anlayıp bulamadım ama şöyle yani kendi korkularınızla da yüzleşebilirsiniz. Etrafınızdan sizi sürekli demoralize edecek, böyle moralinizi bozacak laflar da olabilir. Ya da hayatınızdaki var olan ilişkinizle ilgili sürekli sizi şüphelendiren, korkutan, yani ay kartı biliyorsunuz yüzleşmektir. Bir illüzyondur. Ya olmayan bir şeyleri sürekli abartan birileri var ve siz bunu gerçeği görmüyorsunuzdur ama böyle böyleymiş gibi düşündürtebilirler size. Ama siz bu gerçeklerle yüzleşeceksiniz. Dostunuzu, düşmanınızı göreceksiniz. Çünkü bakın burada bir yengeç var, burada bir kurt, bir köpek var. Yengeç kıskançlık da olabilir. Aklınızdaki kişiyi kıskanabilirsiniz. Hayatınızdaki kişiyi kıskanabilirsiniz. Burada kurtla köpek var. Kimin dost, kimin düşman olduğunu bilmeyebilirsiniz. Düşmanınıza dost gibi, dostunuza düşman gibi davranabilirsiniz sevgili Başaklar. Buna biraz dikkat edelim yani. Dostunuzu, düşmanınızı ayırın derim size sevgili Başaklar. Ateş dokuzlusu, evet. <clears throat> Burada koyduğunuz engeller var. Çok affedersiniz, bir anda böyle bir case'imde tıkanma oldu. Ateş dokuzlusu şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Kendinize koyduğunuz engeller, kendinize koyduğunuz o kırmızı çizginiz var ya, işte o kırmızı çizginiz, sürekli kendinizi engelliyorsunuz. Aslında şu engelleri aradan kaldırmış olsanız ve bunlarla yüzleşmiş olsanız ilerleyecek ve ilerlediğinizde hayatınız çok daha güzel gelişmelere dönüşecek sevgili Başaklar. Çünkü sürekli bir engelli koyma durumları var ve bu engeller yüzünden de ay kartıyla sürekli bir yüzleşmeniz var. Dediğim gibi kimin dost kimin düşman olduğunu bilmiyorsunuz ve bunlarla yüzleşebilirsiniz. Ve burada bir yengeç var. Yengeç de kıskançlığı temsil eder. Bir kıskançlık durumu da olabilir. Bakın düşüncelerinizde savaş arabası vardı. Evet, şunu da söyleyeyim. Ortak bu ilişki nereye gider diye sorduğumuzda bakın burada bir araba kartı var, ilerleme kartı, burada da bir bırakma kartı var. Şimdi bırakma kartı bir şeylerin bitmesidir, bir hal değişimidir. Hal değişimi şöyledir arkadaşlar. Düşünceleriniz değişebilir, duygularınız değişebilir. Yani hani insanlar sen çok değiştin diyorlar ya, bir şeyleri bitirip, hayatınızdaki bir şeyleri bitirip burada bir yeni bir değişim ve dönüşüm yaşamış olabilirsiniz. Bir dönemin ya da bir durumun sonu ruhsal dönüşüm, hayatına devam etme zamanı. Evet, sizi engelleyen, sizi zorlayan, sizi değişime ve dönüşüme, değişim ve dönüşüme zorlayan durumları artık yaşayıp burada araba kartıyla ilerleyebilirsiniz. Yani şunu söylemek istiyorum. Bu ilişki nereye gider diye sorduğumuzda bu ilişkide bir değişim ve dönüşüm yaşanmalı ve bu değişim ve dönüşümden sonra önünüzdeki o engelleri de kaldırıp çok güzel ilerleyeceğiniz, çok mutlu olacağınız dönemlere geçiş yapacaksınız sevgili Başaklar. Evet, hemen evren kartlarımızdan da bakalım. Evren size ne diyecek? Oh, çok güzel. Evet, harika bir kart. O da seni düşünüyor. Hakkında çok düşündüğün eş, evlat, dost ya da sevgili de seni düşünüyor ve aranızın düzelmesini istiyor olabilir. Önemsiyor ve değer görüyorsun. Evet, değişim ve dönüşüm yaşamanız gerekiyormuş sevgili Başaklar. Çünkü dediğim gibi her iki tarafın da belki de bu değişim ve dönüşümü yaşaması gerekiyordu ki gerçek aşkı, gerçek tutkuyu, özlemi, sevgiyi öğrenmesi için buradaki değişim ve dönüşümden sonra bakın araba kartıyla çok güzel ilerlemeler var. Ve ben şunu söylemek istiyorum sevgili Başaklara. Evet, güzel zamanlar geliyor çünkü altındaki İmparatoriçe kartı sağlam temellerin üzerine kurulmuş bir evlilik ya da ilişki ise artık bu sağlam temeller üzerine kurulan evlilik ve ilişki daha da büyüyeceğini, daha da huzur dolu ve mutlu dolu dönemlere geleceğini söyleyebilirim. Çünkü bakın alttaki kart da evren kartı da ne yazmış? Barış ve kavuşma. Barışı kucakla, sevdiklerine içtenlikle sarıl. Her acının sonu, eğer sen de bunu istersen mutluluk olur. Tabii ki siz bir değişim ve dönüşüm yaşıyorsunuz karşılıklı olarak ve bu değişim ve dönüşüm çok sancılı olacaktır. Kolay olmayacaktır ama sonuç çok güzel sevgili Başaklar. Evet sevgili Başaklar, umarım sizin için faydalı bir açılım olmuştur. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı, huzurlu, musmutlu bir hafta diliyorum ve hoşça kalın diyorum.